Bugün metal yüzeylerde vazgeçilmez bir el aletinden, raspadan bahsedeceğim. Raspa genellikle ahşap, metal, plastik gibi malzemelerin yüzeyini düzeltmek, şekil vermek veya çapaklarını almak için kullanılır. Yüzeyi törpüye benzeyen ama daha kalın dişli olan bir alettir. Raspa çeşitleri kullanıldığı malzemeye ve işin hassasiyetine göre değişir. Örneğin yuvarlak raspa boru gibi içi oyuk yüzeylerde, düz raspa geniş yüzeylerde, yarım yuvarlak raspa ise hem düz hem kavisli alanlarda kullanılır. Raspa kullanırken yüzeye paralel ve dengeli baskı uygulanmalı. Gidiş yönü hep aynı olmalı. Çünkü ters hareket hem yüzeyi bozar hem de aletin ömrünü kısaltır. Raspalar farklı diş yapısına sahiptir. Kalın dişli raspalar kaba işlerde, ince dişliler ise hassas yüzeylerde tercih edilir. Raspa kullanmadan önce yüzeyin temiz ve sabit olması gerekir. Eğer metal üzerinde çalışıyorsan, eldiven, gözlük gibi koruyucu ekipman kullanmak da çok önemlidir. Kısacası raspa, küçük gibi görünse de özellikle tamirat ve yüzey işlerinde büyük iş yapar. Yeni şeyler öğrenmek için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.